Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle FIFA kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, çok güzel yorumlarınızı aldım bu arada. Birkaç öneri de aldım. Onları uygulayacağız. Ee, bunları hemen uygulayalım. Sabit, güzel. Devam. Başka var mı? Hızlı. Yok, dönmez. İhtimal yok. Kayıt sabit devam. Nurani. Sen devam çalışmaya. Bir tane. Yok, sanmadım. Ama hiç yok. Başladı. Ne oldu? Aç oyuncu. Önce forvet, sen önce forvetten devam edeyim. Güzel. Hadi altmış, altmış, altmış altı. İyi geçiyor işte. Şimdi sen de gel ya. Sana da verelim. elli üç. İyi güzel ya bunlar. Zaten büyük ihtimal ee, Ocak ayına ulaştığımız zaman gelişim sağlarlar yüksek oranda. Şu niyeti çok canımı sıktın sen ya. Vallahi benim psikolojimi bozacaksın. Biz buraya kim koymuştuk? Mane mi oynuyordu? Karayiğit'le Mane'nin yerini mi değiştirmiştik? Bir dakika yanlış yaptık. Yo. Kim oynuyordu burada ya? Allah Allah. Ha Burak'tı Burak'tı. Ha. Bu kaç yaşındaymış? yirmi bir ama elli bir işte bu sıkıntı. Kadroyu bozmayalım biz. Böyle devam. Kaydedelim. Nieto sakatlığa geçince zaten tekrar bize döner. Şöyle bir ileri sararım hızlıca. Zaten transfer yapmayacağım için sıkıntı yok buralarda. E, posta gelmiş, ne olmuş? Mevki değişimi falan filan diyor. Ersoy yaptık mı senin mevki gelişimini? Yaptık. Tamam sen devam et gelişmene. Bu arada gençler gece geç saatte şu an çekiyorum bu videoyu. Sırf size söz verdim yarına yetiştireyim diye. Ee, birkaç hesapta sıkıntı oluştu E A hesabında. Ee, ondan dolayı biraz uğraştım ve şu an gece geç saatte çekiyorum.
What a game we have in store for you today. The hype has been building all week and we're just moments from kickoff.
Bu arada bunun sesi çok açık. <laughs>
All the action coming live.
Evet, kimle oynadığımıza bakmadım bu arada.
A warm welcome to you and thanks for joining us for another game live on E A T V.
Kimle oynuyoruz? Göztepe ile santra vuruşumuz başladı.
Guy Mowbray with you for commentary alongside Sue Smith. And we've got action from Super League for you today.
Burak.
Sue, what can we expect from the game then?
Burak'tan Yusuf Barasi.
Well, the visitors have had a positive start to the season.
Ondan Aliyu. Aliyu'dan Burak bindirdi şimdi sol bekten.
Six points on the board already. They're absolutely flying.
Burak stoper ama bindiriyor.
And you can see they're playing with a confidence that I'm sure they're going to take into the game today.
İçeri doğru orta. Çok kötü. Maestro indirir onu. Güzel. Şimdi Barasi. Barasi'den Ali Yavuz. Ali. Ali. Oy Ali ne yaptın Ali? Şimdi Yusuf Sarı'ya. Yusuf Sarı. Yusuf. Yusuf sıyrılmak istedi. Sıyrılamadı. Kalk lan geri. Alamadık. Semih Güler indirir mi? İndirdi ama Semih faul yaptı diyor.
Goes.
Ne oldu ki hocam orada ya? Nilşen. Nilşen diye isim mi olur? Hoca yine faul verdi. Bir şey yapmadan faul veriyor. Aa yine sarı. Yok vermedi sarı. Burak yemiş sarı. Vermiş harbiden.
Kaleci çık.
Made it easy for the keeper with that one.
İndir topu. Semih Güler. Şimdi Semih Güler'le çıkıyoruz. Semih. Semih ileri doğru gitti. Semih arkaya doğru attı Aliyu'ya doğru. Aliyu yetişti topa. Aliyu ile geliyoruz şimdi. Aliyu. Aliyu çekti. Aliyu arkaya doğru.
Corner
Berbat orta.
too strong there. It'll be a goal kick.
Berbat orta. Öyle böyle değil yani. Of. Gözlerim kanadı. Olur öyle şeyler. Psikolojisini bozmayalım çocuğun hemen. Pas hataları geliyor bu bölümde.
They counter
İleri doğru Yusuf Sarı vuruyor. Kaleci Arda.
a good opportunity to get ahead in the game.
Yusuf Sarı köşe vuruşunu kullanacak şimdi Semih'e doğru. Top gelmedi.
Still do something here.
İndirdik o topu biz de. Çok güzel. Aktaş. Yusuf koş. Yusuf koş. Yusuf'a doğru araya. Yusuf gördü. Offside. Offside'e yakalandık. Güzel pozisyonlar bulduk. İlk kırk beş dakika bitmek üzere bu arada. Bu arada gençler, e, geçen bölüme on beğeni gelmiş.
Second half begins with the sides on level terms.
Bu bölüme on beş beğeni bekliyorum sizden. Gitgide böyle arttıralım. Beğeni ve abone. Bu arada izleyip abone olmayan sayısı çok fazlası var. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni gelen videolardan haberdar olun. Koray Günter, Taha sıyrıldı şimdi. Taha, Maestro, Taha tekrardan. Gravilyon girdi araya ve atağı kesti. Karayit. Karayit'ten Maestro. Maestro'dan Aktaş. Aktaş verdi pasını sol kanada. Şimdi Aliyu. Aliyu topla buluştu ama sıyrılamıyor Aliyu.
They get away
Tekrar kaptık. Oğlum anlaşamadılar orada. Aha. Aha. Ver Barasi'ye. Barasi. Ver Ali Yavuz'a. Ali Yavuz alamadı önüne.
was looking good, but ultimately nothing doing.
Bu arada oyunun hızı çok ağır ama nedense böyle bir keyifli geliyor. Yusuf Sarı. Yusuf. Yusuf sağ kanattan ilerliyor. Yusuf. Yusuf girdi ceza sahasına, Ali Yavuz'a doğru. Top gelmiyor. Dönen topları topluyoruz. Çok güzel. Aliyu. Aliyu sıyrıldı.
Nothing him yet.
Aliyu sağ kanattan geliyoruz bu sefer. İçeri doğru orta. Berbat.
Misdirected.
Şimdi Yusuf Sarı. Yusuf. Yusuf sıyrıldı. Yusuf yine sağ kanattan geliyor. Yusuf çok tehlikeli. Yusuf. Yusuf sıyrılıyor. Yusuf ceza sahasına girdi. Yusuf verdi. Oradan ve <laughs> Yusuf Barasi. Golü buluyoruz. Yusuf Barasi ile taklasını atıyor. En son yere düştü. Yine Halil Hoca deliler gibi çılgınca seviniyor.
Well, here we can see it again.
Bu arada güzel gol attık.
Takes a bit to get past his man, but then there's still plenty to do.
Yusuf yine oradan. Üf, harbi güzel gol.
He's under all sorts of pressure from the defender.
Maestro çıksın. Bu arada biz değişikliklerimizi yapalım öne geçmişken. Yusuf çıkacağız. Kim hazır ya? Şey yapalım. Barasi oyuna çıksın. Diğer santrafor'u deneyelim bakalım. Ne çıkacak?
To keep him at bay. It's a really good goal.
And we're back underway at one nil.
bir sıfır öndeyiz. Florent. Şimdi sağ kanattan geliyoruz. İçeri doğru orta.
And that's not properly away yet.
Yine top geçmiyor. Basın önde pres ve maç bitiyor.
There is the final whistle.
bir sıfır kazanıyoruz Göztepe karşısında.
Not least.
Bu arada lideriz. Alanyaspor'la karşılaşıyoruz. Bir puan durumuna bakalım. Allah, görev listesine girdik. Fenerbahçe, Trabzon ve biz üçte üç yapmışız. Böyle gidersek belki ilk beş sırada bitiririz diye düşünüyorum. Ee, zorluğu da zorluğa karar verin arkadaşlar. Şu an zevk alıyor musunuz? Yani şöyle diyeyim.
A meaningful occasion and
Açıkçası ben bir tık zorlanıyorum şu an. Bir tık da kolay geliyor.
Hello, and thanks for joining us live here on E A T V.
Maçtan maça değişiyor. Ee, siz karar verin. Daha da zorlanmamızı istiyorsanız zorluğu bir tık daha arttıralım tekrardan.
Alongside me is England striker Sue Smith, and we've got action from Super League for you today. Sue, what are your expectations?
Bu videonun altına yorumlarınızı yazarsınız.
Cheers, Guy. Well, I'm sure both managers will.
Arttıralım mı? Böyle devam mı? Maestro verdi pasını Yusuf'a. Yusuf Sarı. Yusuf.
Well, he's a player that many have we be talking about reasons today.
Yusuf. Yusuf sıyrıldı. Yusuf şimdi sağ kanattan geliyor. Yusuf. Yusuf girdi ceza sahasına.
Well, it's isn't it, to score three three games.
Yusuf içeri doğru orta. Bir daha derken penaltı.
There's
Hakem penaltıyı verdi. Ne oldu orada? Ben göremedim çok ama elle mi oynama? Aynen elle oynama var. Şimdi Yusuf topun başına geçti.
this first
Yusuf Sarı. Geliyor. Yusuf vuruyor ve gol. bir sıfır öne geçiyoruz on üçüncü dakikada. Bir önceki maçtan kanatsız kuşa gönderme yaptı sanırım Yusuf.
the game restarts. Efecan Karaca.
Efecan. Şimdi sol kanatta Aliti.
Chance here.
Aliti orta alana döndü Efecan'a. Efecan Gravilyon girdi araya. Mükemmel bir müdahale. Maestro.
With a change in
Maestro verdi pasını Ali Yavuz'a. Ali gider mi? Ali gider mi? Ali gidiyor.
sense of real urgency to this attack.
Ali çek bir topu. Ali. Ali.
To cut inside.
Sakin Ali. Sakin Ali. Ali vur. Yusuf Barasi vur oğlum. <laughs> Oy, çok güzel ataktı ama.
Efecan.
Orta alana tekrar döndü. Hwang Yo.
And that's going to be it.
Koreli var bu arada. Karşıda Çinli mi Koreli mi?
Off we go.
Ali Yavuz.
Underway.
Ali. Verdi pasını. Burak. Burak sıyrıldı. Sert bir müdahale Efecan'dan.
Which be punished.
Hocam sarı kart yani bu. Net sarı. Kurtuluşu yok. Kırmızı ver hatta. <laughs> Abartalım biraz. Uyaracak mısın? Vallahi kırmızı verdi. <laughs>
It's a silly challenge. It's always gonna be a red.
Çok iyi oldu bu arada.
Difficult for them to get back into this now.
Şimdi Burak verdi pasını Aktaş'a. Tro girdi araya. Aktaş. Ondan Yusuf Sarı. Yusuf Sarı'dan Ali Yavuz. Ali Yavuz'dan tekrar Yusuf. Orada bir verkaç mücadelesi ama kontrol edemedi Yusuf bir anda. Yusuf sıyrıldı. Verdi Ali Yavuz'a. Ali, Ali, Ali vurur mu? Vurdu ama. Aha kaptık. Yusuf Barasi orada. Bir müdahale geldi. Bu arada bir değişiklik yapalım gençler. Şu Fogio'ydu değil mi? Ben bunu beğenmiştim geçen maç. Sağ kanata Şevu'yu alalım. Diğer forvet Şevçenko oynasın. Sol kanatta Nurani girsin. Şu Maestro yerine de Aydoğan'ı alalım oyuna ve maça devam edelim. Değişiklikler gerçekleşecek. Nicolas Javiener. Yusuf Sarı oyundan çıktı. İçeri doğru atılan orta. Nurani Semih Güler'den bir orta. Şey orta demişim. Röveşata.
Certainly full of confidence, and it's worth a try because what a goal that was.
Semih Güler böyle yükseldi, vurdu.
It's a great effort.
Top yan filelerde. Aderk Onay, Makuta aralarında paslaşıyorlar ve dakikayı böyle bitirdiler bizim lehimize.
Plenty of positives not least the three.
Hiç sıkıntı değil. Biz bir sıfır kazanıyoruz.
Yeah, there wasn't much in it, to be honest. It was a real game.
Ve lider olarak devam ediyoruz inşallah. Averaj olarak geçmedilerse bizi. Bu arada gençler bölüm başına dört maç yapmaya karar verdim. dörder maç oynayacağız. Ve ben size e, özet şeklinde bir paylaşım yapacağım. Ortalama yirmi yirmi beş dakikalık bir video olur diye düşünüyorum. Libero kaleci çalışıyordu. Gelmiş. Başka var mı? Ali'ye gelmemiş. Tamam. Başka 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 kimse de yok. Nurani'den bir mesaj. Kore'den Alanya maçında daha iyi oynayabilirdim. Yine de bana şans verdiğin için teşekkür ederim hocam. Daha sık çalış evlat. Seni beğendim bu arada. İlk on bire bile alabilirim yani seni Aliyu yerine. Ali'yi hiç beğenmiyorum abi. Hiçbir işe yaramıyor. Ne top sürebiliyorum, ne pas atabiliyor, ne teknik özelliği var. Hiçbir şey yok. Yani var olarak görünüyor ama <laughs> gel gelelim ki oynamadığı hiçbir şey yapamıyoruz onunla. Bu arada sol bekten Samet haftanın on birine seçilmiş.
Ve yedekten girerek seçilmiş. Vay Sametçim sen ne yapıyorsun ya? Nerede o? Samet nerede lan? Samet? Samet Karayiğit mi? İsimlerini de
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu. İpinle beni niye yukarı çekmiyorsun? Çektim abi.
çözemedik biz bunların ya. Vallahi Nurani'yi ben hatta direkt alıyorum abi. Direkt oturtturdum oraya. Yapacak bir şey yok. Hakkını kaybetti Aliyu. dört maç mı oynadık? dört maç ya da beş maç oynadık.
Two great sides going head-to-head in what's sure to be an exciting fixture.
beşinde de çok kötüydü abi. Yine ara ara deneriz.
Join us for all the action coming up next.
Belki bize bir şeyler yaparsa bir değişiklik yaparız. Görüntüde Semih miydi o?
And a warm welcome on what is a fine day for football. Perfect playing conditions.
Başakşehir deplasmanındayız ve santra vuruşuyla maç başladı.
My name's Guy Moultrie, and alongside me is Sue Smith for commentary. And it's all about Super League here today.
Kemen,
It's Başakşehir, and they take on Adana Demirspor.
Saiz, Ömer Ali,
It's a four five one.
Özcan, Özcan, Figueiredo, Davinson.
The midfield will be crowded and they'll be looking to win the battle in the air. It's essential they don't
Orada Figueiredo bir boşluk buldular uzaklardan.
striker.
Az farkla dışarıda, az daha yiyorduk golü gençler.
This is how the visitors start the game.
Gravillon.
Yeah, four five one.
Böyle olun ya, böyle atak yapın işte.
Those five across midfield will support the lone striker, though.
Daha böyle abartmayın çok fazla. Semih. Hayır, Figueiredo kaptı topu.
And there it is!
Ceza sahasında gol yiyoruz.
The opening goal, and what a bright start it's been! So it's one nil as the game restarts.
Ali Yavuz şimdi sol kan şey sağ kanada Yusuf Sarı. Yusuf. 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 Patlama gücünü kullanabilecek mi? Yusuf sıyrıldı. Yusuf.
Cut inside.
Yusuf. Uf!
Goes right
Yusuf, Yusuf.
Oh, he's unlucky here.
Direğe çarptı top.
I thought he'd scored. Tried to place it in the corner.
Yusuf böyle vurdu.
He's going to be frustrated that that didn't go in.
Uzak köşeye ama maalesef ki direğe takılıyoruz. Leonardo. Onur. Şimdi sol, sağ kanada doğru attı. Saiz. Aha Maestro. Maestro kaptı.
Now this might be promising.
Yusuf Barasi. Yusuf. Yusuf sıyrılabilir mi?
Oh, super the referee stops the infringement.
Yusuf. Ah be. Penaltı mı? Free kick.
Not so much given away as cleverly done.
Çok güzel. At araya.
Is the equaliser?
Ali Yavuz.
Can he?
Dışarı ama offside zaten.
Good heavens!
Well, he's got
Koş abim, koş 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 koş. Aynen öyle Karayiğit. Verdi Ali Yavuz'a. Ali. Ali'den Yusuf Barasi.
Well, in that sort of position, you simply have to responsibility he did there.
Abi şutları çok kötü ya. <laughs> Vallahi bak Şevçenko'yu alıp vursam daha iyi vurur. Abi bunlar ceza sahası bitiricisi. Uzaktan uzaktan bunlarla ı-ı. Olmaz yani.
Will do it. The end of the first.
bir sıfır geride kapatıyoruz ilk yarıyı.
And we're back underway for the second forty-five.
Şimdi Ali Yavuz. Yusuf Sarı'yı gördü yine. Bütün toplar Yusuf'tan geçiyor bu arada. Tekrar verdi. Davinson. Araya attı.
Knocking it around bravely, waiting for that chance to slip in.
Figueiredo. Orta alana döndü.
And he and the keeper makes the save.
Uzaklardan vuruş. Volkan Karakuş.
Really, we shouldn't have expected anything else.
Volkan da herhalde.
Played into the box.
O top bizde. Çok güzel.
Possession lost just at the point of something happening.
Hayır. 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 Gravillon. Çok güzelsin. Verdi pasını. Ali Yavuz. Ali Yavuz'dan Yusuf Sarı.
Well, all the players spoke to today have to agree that he'd certainly get good marks.
Şimdi kontra şansı yakaladık. Yusuf. Yusuf gidiyor. Yusuf verdi Barasi'ye.
Goal was that but I've been so impressed with his work too.
Barasi'den Nurani. Nurani. Nurani girdi. İçeri doğru orta.
This could be
Ali Yavuz gol. Penaltı.
spot. Penalty.
Penaltı kazanıyoruz. Kontralarımız tehlikelidir şimdi. Kontraya... Abi burada bir şey yok ama neye verdim faul hakem? El mi var? Yusuf Sarı şimdi geliyor topun başına. Yusuf Sarı vuruyor. Kaleci Volkan Babacan çıkarttı. Abi normalde benim şanslı noktam hep sağdır. İlk defa bir sola vurayım dedim. Onda da maalesef biraz sıçtık. Yusuf Sarı içeri doğru orta.
Goes.
Gravillon vuruyor. Az farkla dışarıda.
See and sense the frustration after that.
Abi pozisyonu en çok bulan biziz ya.
Finish.
Yakışmıyor şu an.
That's a good tackle and a throw in to come.
Ali. Burak sıyrıldı. Burak berbat bir orta.
And it's gone over the byline, so a goal kick on the way.
Evet, devam ediyoruz gençler. Yusuf Sarı verdi pasını Barasi'ye.
Lovely ball.
Ondan Aliyu. Aliyu. Aliyu vuruyor.
The ball is still alive.
Yusuf. Yusuf vur lan. Yine direkt Yusuf.
Only half the job done there.
Abi toplarımız direkten dönüyor sürekli.
Decent looking attack this.
Yusuf Barasi, Aliyu. Sol sağ kanattan şey soldan geliyoruz. Aliyu.
And that has stopped any potential danger.
Aha. Ver lan pasını. Yusuf Barasi.
Real opportunity.
Yusuf Barasi Volkan yine çıkarttı.
That is a quality bit of goalkeeping.
The corner, and the look at the clock tells them that it has to be a keeper there had his life made easy by that.
Yusuf Sarı köşe vuruşunu kullandı Volkan'ın üstüne. Abi en azından berabere kalalım ya. Kapın abi şurada önde. Bitti maç. Bırak lan topu artık.
And that brings an end to the match.
Maalesef ilk mağlubiyetimizi alıyoruz.
The away end, three points dropped.
Bence iyi oynadığımızı düşünüyorum.
But lone half there.
İyi oynayarak kazan kaybettik.
They never really got going, did they? They certainly need to move.
Ama top yuvarlak yani. <laughs> Yapacak bir şey yok. Evet. Son maçımıza doğru ilerliyoruz. Sivas'ta oynayacağız. Bu sefer ev sahibi biziz. Maç gününe geçelim. Ben bu arada Ali'yi sonradan oynatmanın taraftarıyım şu an. Ali'yi sonradan oyuna girerek daha etkili oldu. Onu fark ettim. Ee, Nurani girsin. Ben şu Aktaş yerine mi diyeyim? Maestro. Maestro da iyi aslında ya. Bunun hızı kaç? altmış altı, altmış yedi. Ali'nin hızı kaç? yetmiş üç. Abi şu Ali'yi bir Maestro yerine bir deneyelim. Merak ettim. İlk on birde sırıtacak mı? Ne yapacak bir bakalım. Çünkü çok kısa süreler verdik Ali'ye. Böyle son on dakika on beş dakika falan oynadı.
On E A T V, I'm Guy Mowbray to bring you commentary along with England legend Sue Smith, and it's all about Super League here today.
Ali Yavuz. Ali Yavuz'dan direkt maç başlar başlamaz bir pas hatası. Aktaş kaptı topu.
Sue, what can we expect from the game?
Ali. Ali'den Yusuf.
Thanks, Guy. Well, being in and around the ground before kick-off, the fans are buzzing.
Yusuf'tan tekrar Ali. Önünde bir boşluk var.
They can't wait for this game, so hopefully it's a fast-paced, entertaining match.
Ali o boşluğu değerlendiriyor. Ali. Ali gidiyor. Ali. Ali sıyrılamadı. Yusuf Barasi. Verdi pası yine Ali'ye. Ali. Ali sağ ayak mı sol ayak mısın? Bilmiyorum.
And that's nice and easy for the goalkeeper.
Sağla vurdu. Kötü vurdu. Sol ayak olabilir. İlk şutunu çekti bu arada Ali. Genç yeteneğimiz, geleceğimiz Kamara.
This is who I've been looking forward to seeing the most today.
Emrah Başsan sağ kanatta tekrar geri döndüler.
Are we going to see him play a prominent role here, Sue?
Yeah, his form's been fantastic, hasn't he?
Aha, Yusuf Barasi verdi pasını Ali Yavuz'a.
Three goals in the last two games. His confidence must be sky high.
Ali gidiyor. Ali.
It's difficult trying to keep him quiet.
Ali ağzına tüküreyim artık.
No stopping him yet.
Ali. Ali uzaklardan yine sağ ayak.
Oh, it's still in there.
Nurani verdi pasını Aktaş.
A body in the way.
Aktaş savunmaya çarpıyor. Bastır Ali. Ali kaptı.
Good work to regain possession.
Şimdi verdi pasını Ali Yavuz'a. Ali gidiyor. Ali Yavuz.
In behind, can he finish?
Ali Yavuz. Ali Yavuz. Ali Yavuz gol.
And it is.
Ali Yavuz. kırk beşinci dakikada bir sıfır öne geçiyoruz ve santra vuruşunda direkt ilk yarı bitiyor.
Going to be it for the first forty-five minutes.
İlk yarının sonunda golü bulduk. <coughs>
And we're back underway for the second forty-five.
Orada baskıda çok güzel uzun süre baskı yaptık ama çok uzun sürede top çevirdiler. Kaptığımız topta golü bulduk direkt. Nerede kalıyor? Hocam faul yok mu?
Untidy in possession there. Players waiting in the centre.
Aha, Ali yine kaptı. Bu arada ben Ali'yi beğendim gençler. Yani gol bile atmasa Yusuf'a.
Really good pass.
Yusuf verdi pasını. Barasi.
Crucial defense.
Çevirmeye çalıştı ama çeviremedi. Şimdi Karayit.
Careless there as the ball changes hands.
Aha. Ali Yavuz'un önüne geldi. Ali. Ali. Barasi. Ondan Nurani.
Sets it up.
Nurani kayarak müdahale geliyor. Penaltı.
Huge chance to finish this off.
<coughs> Bir de sarı kart.
As well.
Yeah, and it had to be. It's a poor decision.
Yani bence de hocam.
You know that.
Ali yorulmuş. Maestro girsin biraz. Topun başında Yusuf Sarı. En son penaltı kaçırmıştı.
Settle this.
Yusuf sağ kanada vuruyor, yine golünü atıyor.
Dispatched.
Yusuf Sarı. <laughs>
So away we go again at two nil then.
İkinci golümüzü bulduk sanki. Fenerbahçe'nin Freddy, Galatasaray'ın Torreira'sı gibi. Aha, Ali Yavuz verdi pasını Barasi'ye.
Read that well and
Barasi. Barasi. Nurani. Sol kanattan bindirdi. Nurani sıyrıldı. Nurani. Nurani. Nurani bir plase.
quality bit of goalkeeping.
Korner.
And it goes for a corner.
Yusuf Sarı içeri doğru orta.
Into the middle.
Top geçmiyor. Nurani aldı topu yine.
Here.
Nurani. Nurani Yusuf Sarı'ya. Yusuf. Yusuf. Yusuf sıyrıldı. İçeri doğru penaltı.
Referee has given a penalty.
<laughs> Abi. Full penaltı oldu maçta. Elle oynama. Uğur Çiftçi'den. Yusuf Sarı geçti yine topun başına. Yusuf Sarı.
Finish it off here.
Yusuf yine aynı yere vuruyor. Yine gol.
They didn't show. A well-taken penalty.
Yusuf Sarı'dan değişik hareketler. Ne yaptığını anlamıyorum.
There is
Ve maç bitiyor. doksan dakika tamamlandı. Bu maçı üç sıfır kazanıyoruz. İlk farklı galibiyetimiz. İlk üç gol attığımız maç.
Well, that was a result, wasn't it? They looked so confident in attack.
Ve
Every time they went forward, you
puan durumuna bakıp videonun sonuna geçelim.
Üçüncü sıradayız bu arada. Gol yenmeyen maçlarda bizim abimiz... Bir dakika, ben orada bir şey gördüm. Gol yenmeyen maç beş. altı maçta beş gol yenmeyen maçı var. Ve bir tane gol yemiş sadece Karakuş. Güzel güzel. Şimdi şuradan bir ofise gidelim. Gol krallığında Banza var. Bizden biri var mı abi? Şöyle bir bakıyorum. üç gol, üç gol. Yusuf'un vardır ya üç golü. Ha, var. Yusuf'la Ali'ye üçer gol atmış. Buradan da bir puan. Allah, nereye girdin abi, ne oluyor? Puan durumuna bakalım. Puan durumunda üçüncü sıradayız. on beş puanımız var. Liderin on altı puanı var. Önümüzdeki iki takımla aramızda birer puan var. Sıkıntı yok. Trabzon on beş puanda. Aynı şekilde bizle. Bizim averajımız yedi. Çok az gol atmışız. sekiz gol atmışız. Ee, üstümüzdeki rakiplere göre. Ama sadece bir gol yemişiz. Bizim maçlar böyle biraz kısır gidiyor. Onu fark ettim. Ee, hemen bir şeye bir bakalım. Ofiste miydi o? Özelleştirde miydi? Hah, ayarlar. Şimdi dünya klasından efsaneviye aldık abi. Bundan sonraki maçlarımız artık efsanevide oynayacağız. Şurada rol planı gelmiş. Onu da hemen bir verelim Yusuf'a. Tamam. Bir kişi de daha vardı sanki. Yok, Ali'den mesaj gelmiş. Ne diyor? Selam hocam, kendimi göstermem adına bana şans verdiğiniz için teşekkür etmek istedim. Düzenli oynamaya hazır olduğumu hissediyorum. Umarım önümüzdeki maçlarda da beni oynatmayı düşünürsünüz. Yani neden olmasın? Geliştirirsen beğendim bu arada. Bayağı iyiydi. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik burada. Ee, eğer abone değilseniz alttan abone olursanız sevinirim. Ee, bildirimleri açın. Bir sonraki videodan haberdar olmak için. Ee, videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Bu videomuz bize bir on beş like atarsanız beni mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.